Sağ olun. Merhaba, günaydın.
Günaydın.
<laughs> Asat'ın müteahhidi, doğru mu?
Evet.
Önden böyle dedektör gibi bir şeyle beraber bakıyorsunuz. Eski elektrik hatlarını koparmamak için, interneti koparmamak için koordineli bir şekilde gidiliyor. Kullandığımız borunun cinsi nedir?
Başkanım, bu kullandığımız boru OPVC, dünyada son teknolojik borudur. Az önce testinde de gördüğünüz bu polietilen borunun esnekliğine, PVC borunun sağlamlığına sahip ölümsüz bir borudur.
Evet, şu anda da bir mukavemet testi yapıldı galiba.
Evet, aynen. Uzun yıllar şehrimize hizmet edecek borudur.
Evet. Evet, Emrah Bey, elektrik şirketi adına buradasınız.
Evet başkanım. Şu anda mevcut kablolarımızla ilgili vatandaşlarımızı elektriksiz bırakmama adına o kablolardan uzak kalacak şekilde yeni tesisatımızı yapacağız. Birbirleriyle kesmeyecek bir ortam hazırlamaya çalışıyoruz şu anda başkanım. Trafo yerlerimizi belirledik. Mevcut yerlerimizle ilgili de gerekli tespitleri yaptık. Belediyemizle koordineli şekilde bu işleri tamamlamayı planlıyoruz.
Atatürk Bulvarı üzerindeki altyapı çalışmaları başlamış oldu. Alaaddin Keykubat Anıtı'ndan doğuya doğru Asat kazısıyla program başladı. Uzun yıllarda cesaret edilip el atılabilmiş konular değil. Biz de bu sorunu kökten halletmek, bütün altyapı şirketlerini bölgeye davet ederek büyük bir koordinasyon içerisinde altyapı yatırımlarını tamamlamak istedik. Bu iradede bulunduk. 6-7 aydır kurumlarla görüşüyoruz ve bugün itibariyle tam da düşündüğümüz gibi çalışmalar başlamış oldu. 40 yıldır yatırım görmeyen yeraltı yatırım görsün istedik. Kolay bir şey değil. Şehrin kalbinde yatırımlarımızı sürdüreceğiz. Dolayısıyla vatandaşlarımıza anlayışları, sabırları için teşekkür ediyoruz. Biz de onları en az rahatsız edecek şekilde çalışmalarımızı tamamlama sözü veriyoruz.